İkinci periyot Beşiktaş Aras'ta başlattı mücadeleyi. Emir bıraktı Kuzey. Kuzey bekledi. Kuzey döndü içeriye. Kuzey turnikesi olmadı. Savunma aldı reboundu Behçet. Anıl döndü geriye. Berke. Berke savunma dokundu. Kazandı topunu. Kuzey'e bıraktı. Emir. Emir pası yüksek. Atlas indirdi. Aras. Aras ikili baskı var. Pas yüksek. Atlas. Atlas indirdi. Can. Can. Can geldi. Can turnikesi olmadı. Behçet aldı reboundu. Batuhan. Can Fali. Sportmenlik dışı faul kararı geldi. Can oyun kenarında. Bora geldi oyuna. Batuhan kullanacak serbest atışları. İlk atış olmadı. İkinci atış başarılı. Batuhan 13-9 yaptı skoru. Batuhan tekrar başlatacak oyunu. Farkı 4 sayıya indirdi İhtisas. Batuhan bıraktı basını. Berke Batuhan. Batuhan geçti. Boş kaldı bir an. Şutunu kullandı. Olmadı Behçet. Top oyun dışında. Beşiktaş başlatıyor oyunu yeniden. Aras. Emir. Aras. Aras geldi içeri. Aras. Turnike İspanya'nın arkasında. İhtisas başlattı oyunu yeniden. Batuhan. Batuhan geldi. Berke. Batuhan. Batuhan pası yüksek. Anıl. Anıl şutu olmadı. Emir. Emir geldi. Emir pası yüksek. Kuzey indirdi ama geç. Savunmada Behçet kazandırdı Batuhan'a. Anıl. Anıl indirdi. Behçet tekrar Anıl. Pas yüksek. Behçet yaptı basketi.
13-11. Kuzey, Atlas. Atlas içeride. Yavaş oldu şut. Atlas. Top oyun dışında. Arhan geliyor oyuna. Oyuncu değişiklikleri. Arhan ve Burak oyundalar. Aras ve Atlas oyun kenarında Beşiktaş'ta. Batuhan. Arhan baskısı var Batuhan. Batuhan geldi. Arhan göndermedi. Steps var aslında. Oyun devam ediyor. Anıl. Anıl zorladı. Döndü geriye. Berke. Rakibin ayağından seken top. Anıl şutu var. Olmadı. Aldı rebound savunma Emir. Emir geçti rakiplerine. Emir. Emir geldi. Ters köşede Arhan istedi. Üçlüyü gönderdi. Arhan olmadı. Emir içeride tutamadı topu. Turnikeyi bırakmadı Emir. Arhan'ı çıkardı. Onun fırçasını yedi Onur Koç'tan. <laughs> Ali başlattı oyunu. Batuhan baskı Emir'den. Batuhan pası Behçet döndü. Ali. Ali bıraktı. Batuhan tekrar. Batuhan bıraktı pasını. Ali. Ali döndü. Anıl. Anıl yükseltti. Ali şutu son saniye yaptı üçlüyü Ali. 14-13 öne geçirdi ihtisası Arhan. Arhan Şentürk de geldi Beşiktaş. Arhan bıraktı yüksek pas Kuzey. Döndü dibe. Şut geldi Bora. Bora cevabı. İki sayılık işareti var. 15-14 öne geçirdi Beşiktaş'ı. Batuhan da geliyor İhtisas yüksek pas. Ali. Ali dondu. Tekrar Batuhan. Ali. Ege Yıldırım gelecek oyuna. Pas yüksek Behçet'e nefis asist. Çok güzel asist. Behçet bahsetti. 16-15 skor. Emir. Emir bugün biraz durgun. Durgun diyorum bak. Kötü değil. Emir her zaman iyidir de. Durgun biraz bugün. Ali. Berke pası içeriye. Behçet'e yine rahat atış imkanı vermedi Arhan. Rahatsız etti Arhan. Arhan döndü. Hücum alanında Arhan. Faul düdüğü var Batuhan. Mola geldi oyuna. Beşiktaş molası var. 16-15 ihtisas üstünlüğü var. 5 dakika 52 saniye ilk yarıda kalan süremiz.
Ona birden geldi.
Mola dönüşü. Berat mı geldi oyuna Beşiktaş? Berat. Emir başlattı oyunu. Emir Arhan. Arhan gitti içeri. Arhan aktı. Arhan Şentürk yaptı basketini. 17-16 öne geçirdi Beşiktaş'ı. Batuhan. İhtisas hücum var Batuhan. Arhan baskısı yine. Batuhan döndü pası. Şut geldi. 3 sayılık olmadı Emir. Toptan korktu. Pas oldu Arhan'a. <laughs> Emir. Emir geldi içeri. Emir olmadı. Kuzey olmadı yine. Burak. Faul düdüğü var. Emir faulü var. İhtisas'ta. Emir az önce de Arhan'a faul yaptı aslında. Bu tarafta. Onu kaçırdılar ama bunu kaçırmadılar. Burak ilk atış olmadı. Burak ikinci atış olmadı. Anıl aldı reboundu. Anıl topu kazanan Emir geriye doğru bıraktı ama top savunmanın Ege Yıldırım. Ege. Ege Yıldırım geldi. Ege içeride dondu pası Anıl. Anıl gitti. Anıl döndü geriye. Pas Ali'den. Anıl şutu geldi. Olmadı. Burak top elinden kaçtı. Ege Yıldırım Ali tekrar. 3 sayılık Ali. 19-17 öne geçirdi İhtisası Arhan. Arhan geldi hücum alanına. Arhan pası Emir'in önüne. Emir içeri indirdi. Berat döndü.
Kuzey içeride. Stop jump shot olmadı. Çembere ulaşmadı top Anıl. İkili sıkıştırma Berat ve Arhan. Arhan söker mi topu? Söktürmedi Anıl. Arhan kazandı. Arhan geldi içeri. Arhan yaptı basketi. Arhan Şentürk. 19-19 beraberlik var. Batuhan. Arhan baskısı Batuhan'a. Batuhan döndü. Batuhan pası yukarıya. Ali. Ali geldi. Ali indirdi. İçeride faul var Emir'e. İki atış kullanacak Emir faul çizgisinden. Efe, Ertan Efe gelecek oyuna. İhtisas'ta Beşiktaş'ta da Rüzgar, Aras oyuna geliyorlar. Emir Burak değişikliği. Anıl kenara gitti İhtisas'ta da. Ertan Efe geldi oyuna. Emir ilk atış olmadı. <laughs> Boş boşuna adamı oraya aldınız ya bir saat. Biliyordu Aras oraya da olmayacağını. Top çembere değmedi. Beşiktaş kenardan başlıyor Berat'la. Arhan. Batuhan baskısı var ama Arhan hızla geldi. Arhan herkesi geçti. Faul düdüğü var. Ertan Efe faulü var. İki atış kullanacak. Arhan faul çizgisinde. İlk atış başarılı, öne geçirdi Beşiktaş'ı Arhan. İkinci atış kısa kaldı birazcık. Aşmadı çemberi. Top oyun dışında savunmada Ertan Efe'den çıktı kararı var. Beşiktaş hücumu devam edecek. Arhan. Arhan Kuzey'e bıraktı içeri. Kuzey döndü. Faul düdüğü var. Emir faulü yine. İki atışı bu kez Kuzey'le kullanacak Beşiktaş. İlk atış olmadı.
Kuzey ikinci atış yine olmadı. Aynı yerden aynı noktaya göndermeyi başarıyorsan o basketi de yaparsın abi ya. Batuhan. Batuhan geldi. Batuhan döndü. Ertan Efe olmadı. Kuzey. Kuzey veremedi. Şimdi pas Berat. Berat. İhtisas kazandı tekrar. Ertan Efe bıraktı. Batuhan. Ali. Ali geldi. Döndü pası. Ertan Efe şutu var dipte. Yaptı basketi. 21-20 öne geçirdi İhtisası yeniden. Aras ve Arhan. Aras. Aras geldi. Aras döndü Berat. İndirdi dibe. Rüzgar. Pala'nın pası nefis. Berat olmadı. Ertan Efe aldı reboundu Ege Yıldırım. Berat dokundu topa. Top oyun dışında. İhtisas başlayacak tekrar oyuna Ege ile. Ege Yıldırım bıraktı Batuhan. Batuhan geldi hücum alanında. Batuhan içeride bıraktı pasını. Döndü Ertan. Ali şutu var yine. Olmadı. Savunma Aras da topun sahibi. Aras pası Batuhan. Geçerken kendi arkadaşına çarptı kaval kemiğini. Ondan ağrıdı biraz. Batuhan kenarda kaldı. Zorunlu değişiklik. Alp geldi oyuna. Can oyunda. Berat oyun kenarında. Beşiktaş'ta Arhan'la başlayacak oyun. Arhan hücum alanına gönderdi direkt. Rüzgar. Rüzgar döndü Arhan. Arhan. Aras. Aras bıraktı Kuzey.
Kuzey. Rüzgar. Rüzgar gitti içeri. Pas çıkaramadı Alp. Alp bıraktı. Pas yüksek. Hücum alanında Rüzgar. İhtisas'ta da Rüzgar gelmiş oyuna. Ege Yıldırım dönmüştü. Kuzey kazandı topu. Kuzey ile geldi Beşiktaş. Kuzey turnikeyi yaptı. Öne geçirdi yeniden Beşiktaş'ı 22-21 ile. Emir tekrar oyuna gelecek Beşiktaş'ta. Birazdan Ertan bıraktı Alp. Alp geldi hücum alanında. Alp döndü bıraktı Ege Yıldırım. Ege Yıldırım Arhan geçirmedi. Faul düdüğü var Arhan'a. Rüzgar Pala oyun kenarına gidiyor. <laughs> Bıyıklım benim. Emir. Alp başlatıyor oyunu. Alp bıraktı. Emir, Alp üçlüğü geldi. Abi toptan niye korkuyorsun? Savunma ya. Reboundlarda. Aa, bugün bir tuhaflık var. Top korkusu başlamış adamlarda. Emir kazandı. Emir geldi. Ege attırmadı. Ege Yıldırım attırmadı. Burak geldi tekrar oyuna. Aras oyun kenarında Beşiktaş'ta. Arhan'la başlayacak oyun. 1 dakika 16 saniyemiz kaldı ilk yarıda. 22-21 Beşiktaş üstünlüğü var. Ayakkabı bağlıyorken hazır. Şöyle göstereyim. O kadar konuşacağım ama. Arhan bıraktı pasını. Yüksek Emir, Burak dönmek istedi. Savunma dokundu ama Arhan'ın dokunduğu top Ertan'dan oyun dışında. Pas yüksek yine Emir. Burak yükseltti. Arhan üçlüğü geldi. Arhan Şentürk yaptı üçlüğü. 25-21. Ege Yıldırım döndü. Alp, Ege şut geldi. Olmadı. Rebound mücadelesi top oyun dışında. Son 50 saniye ilk yarı. Emir başlattı Arhan. Arhan Şentürk. Arhan döndü Emir. Emir. Emir bıraktı. Arhan ayakla müdahale var. Arhan döndü. Alp kazandı topu. Alp geldi Emir savunmasında. Alp döndü. Ertan içeride indirdi pası Ege. Ege çevirdiği top Can. Can döndü. Emir'e çarptı.
Beşiktaş başlayacak Emir'le yeniden. Son 20 saniye ilk yarı. Arhan. Emir, Arhan. Emir tekrar. Emir. Burak yardıma geldi. Emir. Emir steps yaptı Emir. 3.9 saniye kalan süre artık ilk yarı. Alp. Ege Yıldırım. Ege geldi. Ege hızlı. Ege. Zamandan hızlı adam yaptı basketi. 25-23 skor. İlk yarı sonucu.